Devirde bugünkü Kazakistan'da Ablayhan adlı bir Kazak han hüküm sürmektedir. Bugünkü biraz evvel Gulca diye geçti. İle denilen yerde o Gulca kelimesinin manası Gülce demektir. Onu Batılılar yazdığı için Gulca olarak okunuyor. Esası Gülce, gül gibi yer anlamındadır. Orada olan savaşta bin yedi yüz elli yedideki savaşta Çin ordusu, Mançu ordusu kılıçtan geçilir ve Doğu Türkistan'ın sınırından terk edilir. Ablay Han Mançu Saray'da oğlunu gönderir, büyük oğlu Abdülbey'i. Bir daha bu memlekete gelir, burayı ıslah ederseniz ben sizi yok ederim der. Ve bu istila tam yüz yıl geri bırakır Çinlileri. Ancak bin sekiz yüz altmışlı yıllarda Çinlilerin ikinci istilası olur. Ve bu ikinci istiladan sonra Yakup Bey zamanı adlı bir vatan, e, vatansever bir Türk ortaya çıkar ve Ba Devlet Yakup Han Devleti'ni kurar. Bu devletin ömrü ancak on yıl olur. Yakup Han Devleti kurulduktan sonra ilk defa o devirde Osmanlı tahtında Sultan Abdülaziz vardır. Abdülaziz'e elçiler gönderir ve Kaşgar, Urumçi, Doğuistan camilerinde Sultan Abdülaziz adına hutbeler okunur. Yani buraya biat edilir. Sultan Abdülaziz ancak Pakistan vasıtasıyla bir miktar top, silah vesaire gönderebilir. Bundan başka herhangi bir yardım olmaz. Bu şekilde kalır. Biz e, eski Çin idaresindeki devirde Doğu Türkistanlar'da bugünkü yani bin dokuz yüz kırk dokuzdaki komünist rejim gelmeden evvelki devirde ise herhangi bir vatandaş gibi, onlara biat etmiş vatandaş gibi ekaliyet statüsünde yaş- yaşıyorduk. E, dinimiz, camilerimiz vesairemiz serbestti. Yani hacca gidiliyor, camiye gidiliyor, Kur'an okunuyor falandı. Fakat bin dokuz yüz kırk dokuzda komünist rejimi gelince biraz evvel siz televizyonda seyrettiğiniz gibi bütün camilerimiz kapandı, dini okullarımız kapandı. Bugün Doğu Türkistan'da Türk olmak zor bir olay. Ve Doğu Türkistan'da Türk olmayacaksınız, Müslüman olmayacaksınız, ancak Çinli olacaksınız ve Çin şeysinde, potasında eriyeceksiniz. Bizim e, şeyimize göre, yaptığımız hesaplara göre otuz beş milyon Türk yaşamaktadır orada. Bu hususta tabii burada akademisyen hocalarımız çok iyi bilirler. Arjantin'de Turan Akademisi bir akademi var. Eski Macarların kurduğu bir akademi. Bu akademinin yaptığı araştırmalarda onların Güneşin Oğulları diye bir dergileri var.
Bin, e, bin dokuz yüz ellinci yıllarda Doğu Türkistan'da yirmi bir milyon Türk'ün var olduğunu bunlar tespit eder. yirmi milyon Türk vardır. Ve bugünkü bizim yaptığımız hesaplara göre otuz beş milyona ulaşmıştır. Fakat bugün günümüzde bu vatan durumu nedir? Şimdi biliyorsunuz bütün yeraltı ve yerüstü zenginlikleri Türklerin yaşadığı coğrafyada. Hadise bu. Şöyle bir bakın, Afrika bitti, hiçbir şey kalmadı. Orta Doğu'da bitti. Nerede var? Anadolu'dan Çin Seddi'ne kadar, efendim Sibirya'dan Kıbrıs'a kadar olan bu bölgede yeraltı ve yerüstü zenginlikleri Türklerin elinde. Yakında Doğu Türkistan hakkında Alman istihbaratı bir kitap neşretti. Bilmem alıp okudunuz mu? Bunu İngilizce, Türkçe olarak yayınladı Alman istihbaratı ve kitabın ismi de Çin Türkistan'ı. Aşağı yukarı sekiz yüz sayfalık bir kitap. Buna karşılık Ruslar da bir kitap neşretti. Onlar da şey var. Amerikalılar da bir kitap neşrediyor. Fakat Türkiye'de herhangi bir araştırma yok. Ancak Hacettepe Üniversitesi'nden Zeynep diye bir doçent hanım var. O hanım bir kitap yazdı. İşte sizin bizim bildiğimiz kulaktan duyma malumatlarla. Yani derin olarak, ilmi olarak bir araştırma yok. Dolayısıyla biraz evvel Sayın Ramazan hocamızın dediği gibi Büyük Orta Doğu projesinin bir parçasında bizim Doğu Türkistan'da var. Bugün Amerika Doğu Türkistan'da komşu. Çünkü biz Afganistan'la komşuyuz. Afganistan'da Amerikan ordusu var. Tacikistan'la komşuyuz. Tacikistan'da Amerikan üssü var. Kırgızistan'la komşuyuz. Kırgızistan'da üssü var. Kazakistan'da hakeza aynı şekilde üsleri var. Dolayısıyla Çinliler bunu tepki gösteriyor. Gösterdiği zaman Amerikalılar şunu diyor. Buralarda terörizm var, terörist var. Biz bu terörizmi yok etmek, buraya sulh, huzur ve refah getirmek için buraya geldik. İddiası bu. Çinlilerin iddiası bu. Buna karşılık bizim yaptığımız mücadele üç senedir sürüyor. Biz hiçbir zaman bugünkü komünist rejimle, rejimden gelip geçici. Bugün vardır, yarın yoktur. Mesela e, Mançur Hanedanı bin dokuz yüz on birde yıkıldı. Yerine ne oldu? Çin Halk Cumhuriyeti geldi. Çin Halk Cumhuriyeti de bin dokuz yüz kırk dokuzda yıkıldı. Yani rejimde bir meselemiz yok bizim. Bizim meselemiz dediğimiz gibi o toprakların bize elimize geçmesi. Buna karşı Çinliler ne yapıyor? Bizleri terörist olarak ilan ediyor. Bizleri terörist olarak ilan ediyor. Yani e, ve biliyorsunuz Şanghay Örgütü diye bir örgüt var. Şanghay Örgütü var. Bu örgütün almış olduğu bir madde var. O maddede şöyle bir madde var.
Doğu Türkistan doğumlu olup da dışarıda yaşıyor, yaşayan ve Çin'in toprak bütünlüğüne, Çin'in milli e, menfaatlerine aykırı faaliyet gösterenlerden herhangi bir aydın, yazar, çizer, sanatkar veya herhangi bir vatandaş bulunur ise bunlar Çin'e yakalanır, iade edilir diye bir madde var. Şanghay hükümeti. Bu anlaşmaya Rusya ve Kazakistan ilk günlerde onay vermedi. Daha sonra onaylayalım dedi. Bunun neticede geçen iki sene evvel tekrar toplandı. Hem Rusya hem Kazakistan bu maddeyi onaylamak mecburiyetinde kaldı. Bakınız, çok acı bir olay. Bizim bugün bin dokuz yüz elliden aradan geçen şu altmış küsur yıllık mesela zaman zarfında Doğu Türkistan'ı terk eden üç buçuk milyon Doğu Türkistanlı var dünyada. Bunun ancak kırk bini Türkiye'de yaşıyor. Hepsi muhaceret hayatında. Japonya'dan Los Angeles'a kadar dünyada ne kadar ülke varsa hepsinde bizim Doğu Türkistanlılar var. Doğu Türkistanlılar var. Kanada'da da var. Kanada'da çok e, cevval, çok vatanperver, Türkçü, milliyetçi olan bir arkadaşımız bizim milletvekiliydi. Bu Özbekistan'ı ziyarete gitti. Ve Özbekistan hükümeti bunu tutukladı. Arkadaşımız Kanada vatandaşı. Özbekistan tutukladı. Efendim dedi, ben de Şanghay Anlaşması'nın taraf, tarafıyım. Bu anlaşmanın bu maddeye gereğince bunu ben Çin'e vereceğim. Kanada hükümeti veremezsin dedi. Bir sene Özbekistan'da tutuklu kaldı. Kanada hükümeti uğraştı bu meseleyi çözmek için. Birleşmiş Milletler'e kadar getirdi. Fakat Kanada hükümeti Özbekistan'dan bu arkadaşımız alamadı. Netice olarak İslam Kerimov'dan, İslam Kerimov Çin hükümetinden idam edilmemek kaydıyla teslim etti. Bugün arkadaşımızın akıbetini bilemiyoruz. Orada bu. Şimdi Türk dünyasının bugün kanayan yaralarından biri Doğu Türkistan, Kerkük, Kıbrıs ve Azerbaycan, Karabağ meselesi var. Fakat Kerkük burnumuzun dibinde, Kıbrıs burnumuzun dibinde. Fakat biz Doğu Türkistan, Asya'nın tam ortasında hiçbir yerde irtibatı olmayan bir bölgede yaşıyoruz. Bize herhangi bir yardım, herhangi bir insani yardım, herhangi bir medya yardımı veya yazmak, çizmek, orada olan olaylardan haberdar değiliz. Biraz evvel seyrettiğiniz Sincan'daki bilgilerin çoğu batılı ajanlar tarafından çekilen veya oradaki e, bizim gruplar tarafından ele geçirilen resim belgelerdir. Yani Çin'den bu hiçbir sızdırılmıyor. Bilhassa son zamanlarda, özellikle on bir Eylül'den sonra, bu Amerika'daki olan olaydan sonra Çinliler Doğutürkistan faaliyetiyle ilgilenenleri terörist olarak ilan etti ve bunların yakalanıp Çin'e teslim edilmesi. Artı Doğu Türkistan'da faaliyet gösteren cemaatler, eve giden namaz kılan, Kur'an okuyan, oruç tutan, Ramazan tutanlar bunları yasakladı. Başörtüyü yasakladı, e, camileri kapattı, dini bütün şeyi kapattı, okullar kapandı. Ne yaptı? Şimdi de Çinliler ise gençlerimizi alıp okutmak, tahsil yaptırmak gayesiyle Çin'in muhtelif genç şehirlerine götürüyorlar ve akıbetleri belli değil. Hadise bizi yok etmek, imha etmek ve asimile etmek. Fakat buna karşılık biz Doğustan Türkler olarak direniyoruz, çalışıyoruz, çabalıyoruz ama orada ne olup bittiğinden şu saate kadar, şu dakikaya kadar tam kesin bir e, haber, açıklayıcı bir bilgi alamıyoruz. Türkiye'den gidenler var, politikacılar gidiyor. Efendim diyor, siz şunu söylüyorsunuz, bunu söylüyorsunuz ama biz Çin'e gittik, böyle bir şey görmedik. Adamlar gayet refah, apartmanı yapılmış, hanları yapılmış, binalar yapılmış, modern hayat yaşıyor diyor. Ben de bir tanesine dedim ki, efendim siz o apartmanın içine girdiniz mi? O sitenin içine girdiniz mi? O sitede kaç tane Türk oturuyor? Kaç tane Çinli oturuyor? Bunu biliyor musunuz? Yok. Göstermelik iki tane camiyi gösteriyorlar. İki tane, üç tane dükkan gösteriyor. İşte diyor bu lokanta bizim şeyimiz bu. Türklere yaptığımız e, muamele, işimiz bu diyor. Şimdi e, tabii bir buçuk milyarlık bir kütle Çin. Bu kütlenin içerisinde otuz beş milyon insanın erimesi, yok olması çok kolay bir olay. Diğer bir olay da bildiğiniz gibi Çin bugün dünyanın güçlü ekonomisine sahip. üç milyondan fazla askeri ordusu olan, nükleer ve konvansiyonel silaha sahip bir devlet. Dolayısıyla Batı'nın veya istiklal, hürriyet isteyen insanların sesine pek kulak vermiyor. Ama aynı Çinli Birleşmiş Milletler'deki insanlara hürriyet, milletlere istiklal, efendim herkes kendi mukadderatını kendi tayin eder maddesine de imza atan bir hükümet. Bunu da tatbik etmiyor. Biz e, bu şekilde e, zor bir hayat şartları sürüyor oradaki vatandaşlarımız, kardeşlerimiz. E, sonu nasıl olur, nasıl biter bunu bilmiyoruz. Fakat tek bildiğimiz şey inancımız, e, efendim göğsümüzdeki iman, kanımız, damarımızdaki Türk kanı herhalde <coughs> orada gökleri orada ediyoruz. Bu bir. Şimdi Dünya biliyorsunuz zamanımızda e, enerji meselesi, gelir meselesi üzerinde kavga yapıyorlar. Bu enerjiler, bu kaynaklar, bu ham maddeler kimde var? Türk dünyası bunun ambarı. Dolayısıyla herkes buraya üşüşmüş durumda. Herkes buraya göre bir politikası var. Ve Avrupalılar, özellikle İngilizler, İtalyanlar, Norveçliler, İsveçliler bu, bu konuda çok ciddi çalışıyorlar. Akademiler açmışlar, enstitüler açmışlar, inceliyorlar, inceliyorlar. Amerika'da bu işin bir parçası. İşte biraz evvel e, hocamızın bahsettiği Orta Doğu projesinde Doğu Türkistan'da onun bir parçası. Bu projenin bir parçası olarak Avrupalılar şöyle düş- Avrupalılarda şöyle bir uyanma oldu. Özellikle İngilizler. Mesela İngilizler bin sekiz yüz altmış yıllarında Urumçi'de, Kaşgar'da konsolosluk açmış. bin sekiz yüz altmışlarda. bin sekiz yüz altmışlarda. İkinci Sultan Hamid zamanında Kaşgar Başkonsolosluğu'nun İngiltere'ye gönderdiği bir kripto var. İngiliz hükümeti diyor ki konsoloslarına, bu kadar para, bu kadar pul, bu kadar eleman verdik. Siz hala Doğu Türkistan'da faaliyet yapamadınız. Bunun sebebi nedir? Niye çalışmıyorsunuz diye konsolosluklarına ihtar gönderiyor. Konsolosun cevabı, biz çalışıyoruz ama Türk Sultanı sakallı, sarıklı, koltuğunda Kur'an-ı Kerim bulan iki tane adam gönderdi. Biz kaybettik diyor olayı. Yani Sultan Abdülhamit zamanında Doğu Türkistan'da böyle bir faaliyet olmuş. Yani demek ki e, İslam din üzerine gittiği için, biz de Müslüman olduğumuz için, hele Ruhi Zemin'in halifesinden geldikleri için e, İngilizler orada mağlup olmuş bir durumdaydı. Dolayısıyla e, bu şekilde olan bir memleket bugün hala Türkiye'den, sizlerden medet umuyoruz, yardım umuyoruz. Efendim, Türkiye büyük bir devlet, ağabeyimiz bizi kurtarır diyor, bizi kurtaracağız diyoruz ama diğer taraftan da Türkiye'den giden yetkililerimiz, efendim diyor, sizin söylediklerinizin hiçbir aslı faslı yok. Biz gittik, gördük, geldik diyorlar. Ama işin iş yüzünü görmüyorlar, bilmiyorlar, durum bu. Ee, bugün için Doğu Türkistan'dan gelen haberlerde bir defa Komünist Partisi'nin bin dokuz yüz yetmiş sekiz yıllık toplantısında bir karar alındı. Yapılan onların yaptıkları incelemeye göre Doğu Türkistan arazisi beş yüz milyon insanı besleyebilecek bir durumdaymış. Dolayısıyla iki bin yılının sonuna kadar iki yüz milyon Çinliyi Doğu Türkistan'a yerleştirme kararı aldı Komünist Partisi bin dokuz yüz yetmiş sekizinci yılı kongresinde.
Bu kongrenin neticesinde bugün Doğu Türkistan'da kimler gidecek dedi. Hükümet şunları getir. İşi olmayan, gücü olmayan, bedava ev, bedava yer, bedava şey vermek suretiyle orayı Çinleştiriyor. Şu anda onların ifadelerine göre Doğu Türkistan'da Çin istatistiklerine göre elli milyon nüfus var diyor. Halbuki gerçek öyle değil. Doğu Türkistan bir defa işgal ordusu, İtvan denilen bir ordu var. Aşağı yukarı Çin'de üç buçuk milyon küsur ordu var. Bunun yüzde ellisi Doğu Türkistan'da. Yani bir buçuk milyon asker, Çin askeri Doğu Türkistan'da. Bunların eğitimcisi, doktoru, bakımcısı, çoluğu, çocuğu ile on milyon geçiyor bu askerlerin sayısı. Artı bu göçmenler her gün gele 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 bin dokuz yüz doksan yedide sokaktaki her yüz kişiden doksan Türk iken iki bin on yılında Urumçi sokaklardaki her yüz kişiden beşi Türk oldu. Şu anda, şu saatte gidin Urumçi'ye, sokakta gördüğünüz her yüz kişiden beş tanesi Türk. Diğerleri Çinli. Böyle bir asimilasyon var. Böyle bir yok etme politikası var. Ee, bu yok etme politikasını biz hür dünyaya duyurmak için, sizlere duyurmak için işte elimizden gelen Allah'ın bize verdiği yardımlarla bu meseleyi, bu mezalimi, bu zulmü dünyaya duyurmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi biraz evvel Sayın e, takvimci arkadaşımız beni sürgünde hükümetin başbakan yardımcısı olarak takdim etti. Doğrudur. iki bin dört yılında Amerika'da bir hükümet kuruldu. Doğrudur. Ben o hükümetin içindeyim. Aşağı yukarı uzun bir mücadeleden sonra bu hükümet kuruldu. Bazı maddeleri var. Mesela bunu söylemekte hiçbir bahis yok ki ne, bunu neşrettik. Anayasadaki üç maddeyle üç ay uğraştık. Bir, dini İslam'dır. Dili Türkçedir. Devletin adı Doğu Türkistan'dır. Anayasanın giriş kısmında bunu yazıyoruz. Amerikanlar buna itiraz ediyor. Din İslam ne demektir diyor. Bu ancak diyor Suudi Arabistan'da var, İran'da var, Pakistan'da var. Bunu kaldıracaksınız. E dili Türkçe demek ne demektir diyor. Orada yalnız Türk yaşamıyor ki diyor bu sefer. Diğer ekaliyetler de var. Onların dili ne olacak diyor. Çünkü ne diğer şey de geldi. Artı siz çok iyi bilirsiniz. Hepiniz aydın kimselersiniz. Çin anayasasında bir madde var. Diyor ki Çinlilerin gittiği memlekette, işgal ettiği topraklarda hangi etnik grubun nüfus kesafeti fazla ise onun adını alır, onun dilini kullanır diyor. Buradan şu anlaşılıyor. Şu anda Doğu Çinliler geldi. Demek ki burası Çin olacak, Çinlilerin olacak anlamı çıkıyor. Buradaki anlam bu.
Dolayısıyla ben yetkililerle görüştüm, görüştük, bayağı mücadele ettik. Dedik ki, niye ısrar ediyorsunuz bu İslam kelimesiyle, Türk dili Türkçe kelimesiyle? Biz şunu söyledik. Biz her şeyden evvel Doğu Türkistan olarak dünyada yaşayan altı buçuk milyar insana yakın insandan yardım istiyoruz. İnsan olarak derdini anlatmak istiyoruz. Bunda bir şey var mı? Doğru, tamam. İnsan olarak peki. Ben Türk'üm. Dünyada iki yüz elli milyon Türk var. Bunlara derdimi anlatacağım. Gittiğimiz zaman sen kim dediğin zaman ben senin kardeşin diyeceğim. Derdimi anlatacağım. Bunun için bu kelimeyi koyuyoruz. Türk dil kelimesine. Üçüncü olarak bir buçuk milyarlık İslam alemi var. E yarın ben oraya da işim düşecek. Sen kimsin diye İslam alemi, sen Müslümansın. Aynı Kur'an-ı Kerim okuyoruz. Aynı kıble, kıbleye secde ediyoruz. Aynı peygamberin ümmetiyiz. Öyleyse bana yardım et. Ben de sendenim diyeceğim. Bu üç saç ayağından takip ettiğimiz müddetçe biz Doğu Türkistan davasını kaybederiz diye biz savunduk. Neticede uzun tartışmadan sonra bazı şartlarla bunlar <laughs> anayasaya konuldu. Ama bir şeyimi daha anlatayım ve vaktinizi almayayım. Yetkililerden birisiyle görüştüm ben. Amerikan Dışişleri Bakanı'yla. Dedi ki bu Doğu Türkistan'dan alınan ekonomik değerden dedi, her yüz dolarının doksan sekiz doları şeye gidiyor, Çin'e gidiyor, yerli halka iki dolar bırakıyor. E, biz oraya gelirsek, yani biz desteklersek demokrasi gelir, huzur gelir, refah gelir. Bu ekonomik değerin bir kısmı size gider dedi. Öyle bir konuşma yaptı. Sonra ben şu cevabı verdim. Ben sizi çok iyi anladım dedim. Siz bana blue jean pantolon giydireceksiniz. Cebime Marlboro sigarası koyacaksınız. Elime Coca-Cola şişesi vereceksiniz. İki tane diskotek açacaksınız. Üç tane de hamburger dükkanı. Biz demokrasi buymuş, özgürlük buymuş deyip eğlenirken siz de malı götürürsünüz dedim. Adam güldü ve elimi sıktı. Fifty fifty yaparız dedi. Yarı yarıya. Daha insaflıymış yani <laughs> şeylere göre. <laughs> Fifty fifty yaparız diyor. Yani o yüzde ellisini veririz diyor. Demek ki biraz evvel sizin bahsettiğiniz gibi Türk dünyasındaki bütün bu belalar bizim yeraltı, yerüstü zenginliklerine sahip olmamız. Yakın, işte hepiniz bilirsiniz, yakında gelecekte, önümüzdeki on yıl veya otuz yıl içerisinde dünyada bir su savaşı olacak. Boğaz'da savaş olacak. Bu mesele var. E, bu sular nerede? Nerede akıyor? Anadolu'da akıyor, Azerbaycan'da akıyor, Orta Asya'da akıyor, göller orada, sular orada, petrol ne olacak bunlar? E bunlara sahip olmak lazım. Onun için bir takım insanları şey yap, angaj ediyorlar. Mesela bizim bugün Doğu Türkistan meselesi de ikiye bölünmüş durumda.
Şimdi Amerikalıların bu politikasına karşılık Avrupalılar uyandı. Diyor ki arkadaş, burayı Amerika işgal ederse yarın biz bu pastadan bir şey yemeyiz. Ne yapalım? Buradan biz de şeyimizi alalım, hakkımızı. Ne yapalım? Bırak Doğu Türkistan, çağırıyor birkaç tane Doğu Türkistanlıyı. Ya gök bayrağı kaldırın diyor. Doğu Türkistan'ı bırakın. Orada devlet kurulmuş, yıkılmış, etmiş, eylemiş, o tarihi mal olmuş, gitmiş. Şu andaki konjonktürdeki ismini Uygur Otonom Bölgesi. Tamam. Bu kanaldan yürüyün. Al size para. Bu sefer karşımıza bir Uygurculuk çıktı. Bakın şimdi. Biz Doğu Türkistan diyoruz. Onlar Uyguristan diyor. Kehren Türkiye'ye geldikleri zaman ve yazdıkları zaman ancak Doğu Türkistan kelimesini kullanabiliyorlar. Bunun arkasında kimler var? İngilizler, Fransızlar, Almanlar, İsveçler var, İtalyanlar var. Bu tezi destekliyor. Diyor ki şimdi önümüzdeki elli yıl, önümüzdeki yüz yıldan sonra veya yirmi yıldan sonra dünyadaki ekonomik değerler değişirse, dengeleri değişirse burası bunların elinde. Amerika buraya sahip çıkarsa biz nerede kalacağız? Dolayısıyla biz de bu pastadan payımızı alalım diye bizim davamızda şu anda çok iyi bilirsiniz. İki kanalda. Mesela duyarsınız Amerika'da e, Uygurların anası diye Rabia diye bir hanım ablamız var. O çıktı ortaya. Efendim, o onu yürütüyor, biz bunu yürütüyoruz. Dolayısıyla e, biz hiçbir zaman taviz vermedik. Bugüne kadar biraz evvel arkadaşlar bahsetti, ben size tarihten tekrar tekrar anlatıp hepiniz Doğu Türkistan tarihini, Türk tarihini bilen insanlarsınız. Bu bakımdan bunları söylemek istemiyorum. Fakat biz atalarımızın bıraktığı istiklal ve hürriyet fikrinin üzerinde yürüyoruz. Onun haricinde Çin'e karşı herhangi bir taviz vermiyoruz. Biz şu gök bayrağı, şu gök bayrağı bin dokuz yüz otuz üçte kurulan e, Doğu Türkistan Cumhuriyeti'nin ilk şey yaptığı bayraktır. Bu bayrağı Türkiye'den götüren Doktor, Albay Doktor Mustafa Nedim Kaytmaz'dır. Atatürk tarafından gönderilen bir heyettir. Yani Atatürk de Doğu Türkistan meselesini desteklemiştir. Ancak şunu söylemiştir. Türkiye Cumhuriyeti henüz kendisini toparlayamadı. Biz daha harpten çıktık. Harpten çıktık. Siz benim gönderdiğim subaylarla, bu öğretmenlerle ordunuzu eğitin ve yolunuza devam edin diye. O devirde bu Kaşgar, Doğu Türkistan İslam Cumhuriyeti'ni tanıyan devlet İngiltere, Hindistan, Afganistan, dolaylı olarak Türkiye'ydi.
Pasaportumuz vardı, paramız vardı bastığımız, efendim bayrağımız vardı. Hatta al bayraktan gök bayrağı bu bayrak şeye dikildiği gün gönderilen şeydir, Atatürk'e gönderilen selamdır. Bir diğer olay, bugün bu derneğin adı on bir Kasım'mış. on bir Kasım Derneği'ne kuran arkadaşlara ben teşekkür ediyorum. Bir tesadüf müdür? Onu bilemem. Fakat gök bayrak ve doğusunda kurulan her devlet on bir Kasım günü görüşülmüş, on iki Kasım günü ilan edilmiştir. Bundan ben çok mutluluk ve gurur duyuyorum. Yani on bir Kasım deyince acaba niye on bir Kasım diye çok düşündüm ve bundan da çok mutlu oldum. Dolayısıyla bu günü tertip eden bu on bir Kasım Derneği'nin Başkanı Recep Bey'e, idare heyetine ve diğer arkadaşlara çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar diyorum. Ben e, konuşmamı burada bitirirken, tabii bizim biraz evvel benim derdim çok, dinlerseniz saatlerce anlatırım. Ama merak ettiğiniz sorular varsa bir beş on dakikayla onu bitirip sizi daha fazla vaktinizi almayalım. Vakit biraz geç oldu. Ee, bu konuda soru sormak veya şey yapmak isteyen arkadaşlar varsa kısa kısa cevaplarım. Teşekkür ederim. Buyurun efendim.
E, bu Rabia Kadir adını çok duyduğumuz için biz Rabia Kadir adını o konudaki.
Evet.